Siz miyiz? Şaban Bey hoş geldiniz. Az dur abi az dur. Şimdi ben de... Tamam. Şaban Bey hoş geldiniz. Okulun konu... adım Abdullah Yıldırım. Adım Abdullah Yıldırım. Peki Bursa TV izleyicileri seni izledi. Buraya gelirse onlar için özel bir indirim yapacak mısın? Söz veriyor musun? Söz indiririm. Başka ne diyeyim? Diyecek bir şey yok. Evet sevgili izleyiciler, Şahin amcanın yeri A11'de. Sizi tanıyabilir miyiz? Tabi tabi tabi. İsmin ne amcacığım? İl Bey ismi isimli. İl Evet. Sevgili izleyiciler şu anda Yıldırım'a bağlı Karapınar Hayvan Pazarındayız. Biraz sizi tanıyabilir miyiz? Ben Orhan Kepenek. Erzurum Karatuman Duman oturmakta oluyordum. Bursa'da Erzurumlu hemşerileriniz var, Bursa TV izleyicilerimiz var. Onlar gelirse onlara özel bir indirim uygulayacak mısınız burada? Hayır, her şey aynı eşittir.